Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Baykar'ın yeni girişimi uzay. Fergani Uzay Uydu Sistemleri bu projeyle ilgili ilk görsel, ilk fotoğraf yayınlandı. Elhamdülillah diyeceğiz. Çünkü bu zamanda bu internet erişiminin, iletişim sistemlerinin en uç seviyede ulaşma, daha rahat ulaşma sistemleri bizim için olmazsa olmaz. Büyük bir felaket yaşadık. Deprem felaketi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Fergani takım uydu ve transfer uydu araçları sistemiyle beraber Türkiye dünyanın dört bir tarafında uydu iletişimini tek elden biz de ele alıyoruz. Bizim de artık uzaydan iletişimi kesintisiz şekilde, uzaydan interneti kesintisiz şekilde yapacağımız çalışmalar sadece bu alanda mı? Hayır. Birçok alanda ama birçok. Hani bildiğimiz bilmediğimiz, bize gösterilen %3, %5, %10. O %90'lık kısımda neler neler yapacağız. Bu projeyle beraber inşallah ama inşallah çok daha hızlı şekilde iletişimde, kesintisiz uydu sistemlerinde dünyada bir numara olacağız. SİHA'ların babası Selçuk Bayraktar, Fergani uzay girişimiyle beraber haydi bakalım. Geliyoruz. Hatırlayın en son yaşadığımız bu felaket 100 yılın 1000 yılın depreminde Elon Musk Starlink uydu aracını Türkiye'ye göndereyim. Türkiye üzerinde bulunan bu uydu araçlarıyla iletişim sağlayan falan. Ama şimdi Elon Musk, Amerika, NASA, CIA hepsi bu işin içinde. Öyle güvenemezsin. Elon Musk'ın Starlink uydu internet çözümüne paralel yerli ve milli Türk sistemi, Selçuk Bayraktar, Fergani, uydu internet ve diğer diğer sistemler hayırlı uğurlu olsun. Dün Libya, bugün Somali. Ne oluyor? Amerika, Türkiye yeni yeni zirveler. Dün Libya ile ilgili Amerika'da zirve yapılmıştı. Bu zirveye tabii ki en baş oyuncu Türkiye, biz katılmıştık. Şimdi Amerika'da yeni bir zirve, Somali zirvesi. Tabii ki bunda yine biz varız. Bizimle beraber bizim müttefikimiz dost ve kardeş ülkeler de var. Tabii karşımızda olan ülkeler de var. Amerika'da yapılan zirvede başta Türkiye olmak üzere Türkiye, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, sinsi bacak İngilizler, İngiltere. Somali'nin güvenliği, devlet inşası yeniden ayağa kaldırılması konulu toplantı ve Somali'de El-Şebab örgütünün onların önünün kesilmesi, neler yapılacak, nasıl adımlar atılacak. Şimdi Amerika bu işe iyiden iyiye burnunu sokuyor. Libya'da soktu. Şimdi de Somali'de sokuyor. Libya'da bunların önünü kesen Türkiye'ydi. Somali'de de bunların önünü kesen Türkiye. Amerika birilerini besliyor. Özellikle böyle neydi belirsiz örgütler bir anda ortaya çıkıyor, peyda oluyor. CIA'nin, Mossad'ın özel olarak yetiştirip sahaya sürdüğü örgütler. El-Şebab da onlardan biri. Sözde İslami bir örgüt ama İslam'ı kullanaraktan dünyada İslam'ı öcü gibi gösteren, dünyada İslam'ı terörün merkezi gibi gösteren örgütler bunlar.
Biliyoruz ne olduğunu. Yemeyiz. Somali'de kimse yokken biz vardık. Türkiye vardı. Bu bağlamda Somali, Türkiye bir ve beraber. Libya'da biz vardık. Bu bağlamda Türkiye ve Libya bir ve beraber. Şimdi dışarıdan oyuncular katılmak istiyor. Amerika, İngiltere, Rusya, Fransa, İtalya, Birleşik Arap Emirlikleri parasına güveniyor. İşte bunlar bu kendi gücüne güvenerek ortaya çıkmaya çalışıyor ama bir de insanların gönlünü etkileme var. Türkiye Libya'da, Türkiye Somali'de, Türkiye dünyanın dört bir tarafında insanların gönlüne giriyor. Biz gönülleri fethediyoruz, onlar gibi işgal etmiyoruz. Kahraman daim muzaffer ordumuz, aziz ve necip milletimiz gittiği yeri işgal etmez, ihya eder, inşa eder. Türkiye ve Somali bir ve beraberdir. Kara Kurtlar Diyarı Somali devam. Geçiyorum Helgalar Diyarı, Hanslar Diyarı'na. Almanya. Almanya'nın yeni savunma bakanı. Yeni, <laughs> biliyorsunuz onlar da zırt pırt bakan değişiyor. Yeni savunma bakanı Pistorius yaptığı açıklamada ülkemiz herhangi bir ülkenin işgaline karşı hazırlıklı değil, dayanamayık. Ordumuz hazır değil dedi. Vay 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 vay. Almanlara ne oluyor? Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra Alman ordusu, Avrupa orduları kendi hallerine dönmeye başladılar. Yahu kendimizi daha da güçlendirelim. Bak artık böyle güllük gülistanlık günler bitti. Bu zaten korona geldiğinden bu yana bitti. 2020 artık her şey, dünyada her şey tepe taklak oluyor. Avrupa'da artık güllük gülistanlık günler bitti. Tekrardan 2. Dünya Harbi'nde olan olayları yaşayabiliriz korkusuyla kendi ordularını güçlendirmek için bir hızın, bir çalışmanın içine girdiler. Ama ve lakin Avrupa'nın göbeğinde biri oturuyor. Biri kim mi? <laughs> Kim olacak? Johnny abileri, Amerika. Özellikle Almanya'nın göbeğine oturdu. Niye? Çünkü Almanya biliyorsunuz Hitler zamanında Avrupa'ya, dünyanın dört bir tarafında korku salıyordu. Tekrardan güçlenmemesi için Almanya'nın göbeğine gitti oturdu Amerika ve diyor ki sizin askere maskere ihtiyacınız yok. Ben sizi korurum. Siz parayı verin. Vızt vızt meselesi. Bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra artık her koyun kendi bacağından asılacak. Bunu da anlamaya başladı Almanya ve ordusunu güçlendirmek için çalışmalar başladı ama tırt, bir cacık yok. Alman ordusu herhangi bir Rus saldırısına karşı kendisini koruyamayacak gücümüz yok. Bunu engelleyemeyiz, durduramayız diyor birinci ağızdan Almanya'nın yeni savunma bakanı. Ula Hans, başka ülkede 5. kol faaliyetleri yürütene kadar kendi ülkeni savunmayı, bu tertipleri alaydınız. Türkiye'de ıncık mıncık bir sürü vakıf, dernek, o bu şu medya organları, sosyal medya organları üzerinden yürüttüğünüz 5. kol faaliyetlerini cümle alem biliyor. Gıçınızı kırın oturun da önce kendinizi korumayı öğrenin. Bir gün sıra size de gelebilir. Moskov ayısı Avrupa'nın kapısına dayandı. Pençeyi attı atacak. Biliyorsunuz Almanya ikiye bölünmüştü. Doğu Almanya, Batı Almanya. Doğu Almanya Sovyet Rusyası'nın kontrolündeydi. Daha yakın zamanda 90'larda oradan geri çekildi Rusya. Tabi Rusya diyor ki bir taraftan da bu bizim yaptığımız en büyük hatadır. Şimdi Rusya tekrardan geri çıkıp da Almanya'nın yarısı bizimdi, Doğu Almanya bizimdir, geri almaya geleceğiz derse ne otucun Hans, ne otucun Helga. Yetiş Türkler, yandık Türkler der misiniz? Derler derler. Almanya'daki kardeşlerimize selam olsun. Aman ha aman. Hani şu da olabilir mi sevgili dostlar? Vakti ve saati geldiğinde Almanya Amerika'ya taktır çeker mi? Çekerse de biz kendimizi tekrardan güçlendireceğiz ve mevcut güçlerimizi arttıracağız der mi? Der. Biliyorsunuz Birinci Dünya Harbi'nde Almanya Türkiye birdi, beraberdi. Tekrardan olurlar mı? Ama mesele şu ki birileri istese de istemese de tekrardan Türk'ün gücünü görmek isteyecekler. Yanımızda bulunmak isteyecekler. Bakacağız canım, bakacağız. Ve tam da bu noktada Ukrayna'nın başkanı Z'den bir açıklama geldi. Zelenski yaptığı açıklamada Amerika'nın oğulları ve kızları vakti geldiğinde onlar da hayatlarını kaybedecek dedi. Oh. Oh. Zelenski biz nasıl savaşıyorsak Amerikalıların oğulları da kızları da vakti geldiğinde savaş cephesine gidecekler ve onlar da hayatlarını kaybedecek. Buna hazırlanmalılar dedi. Yer yerinden oynadı. Bu Amerika'nın Ukrayna'yı desteklemesinin işlerin iyi gitmediğinin bir göstergesi olabilir mi? Olabilir. Amerika'da kamuoyu bununla çalkalanıyor ve mesajlar şu yönde. Kim profil resmini Ukrayna bayrağı yapıyorsa onu öne alalım. Ukrayna'da cepheye gitsin deniliyor Amerikan kamuoyunda. Amerika başına belayı aldı mı? Aldı, aldı gibi. Ya da diğer taraftan olay şu: küreselciler iyiden iyiye 3. Dünya Savaşı'nı istiyor. Hatta ki hatta nükleer savaş istiyor. Allah dünyadaki tüm masumları ve mazlumları bu şeytanların şerlerinden korusun. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan, Ermenistan, Rusya, Türkiye, Avrupa, Amerika, Fransa yeni yeni hamleler ve adımlar. Her gün bir haber, her gün farklı farklı haberler. Ne oluyor? Moskova yaptığı açıklamada Bakü ve Erivan 1988 Sovyet Rusyası idari sınıflarını kabul eden belgeye atıfta bulunan belgeyi imzaladılar dedi. Ne? Nasıl? Özetle şu sevgili dostlar. Rus Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Azerbaycan ve Ermenistan Sovyet Rusyası zamanındaki olan sınırlarını kabul eden belgeyi imzaladılar dedi. 1988 haritası. Karabağ tamamen Azerbaycan'ın. Hankenti, o, bu, şu falan tırt. Ermenistan'a tırt. Rusya diyor ki Ermenistan'a artık Karabağ senin değil. Karabağ Azerbaycan'dır. Ben Rusya olarak kabul ettim. Sen de tıpış tıpış kabul edeceksin ve dahi ettin de. O belgenin imzalandığını söyledi Kremlin.
Oo. Diğer taraftan bu olaylar sürerken Hankendi bölgesi, hani bu Laçin koridorundan geçiliyor. Son böyle bir avuç daşnağın kaldı. Hani böyle kaşınanların kaldı. Tabii diğer normal hayatlarını yaşayan Ermenilere bir şey dediğimiz yok. Onlar zaten Azerbaycan vatandaşı Ermeniler. Pasaportları Azerbaycan pasaportu. Bu böyle. Şimdi bu bölgedeki ayrılıkçı daşnak kafası. Ha işte ben onlara daşnaklar diyorum. Daşnak komitacılar vardı ya, o zamanki Osmanlı idaresinde bulunan topraklarda Türkiye karşı bayrak kaldıran, ha işte onların kalıntıları. Bu daşnak kafalılar Hankendi bölgesinde tekrardan örgütlenmeye ve Azerbaycan'a karşı bir cephe açmaya hazırlanıyor. Tabii sadece Azerbaycan'a değil, ilginçtir. Paşinyan. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'a da karşı bir darbe girişimine hazırlanıyorlar. İşler iyiden iyiye çığırından çıkabilir. Zaten 2 sene önce Paşinyan'a bir darbe girişimi yapılmıştı. Olağanüstü hal ilan edilmişti. Ardından erken seçim yapılmış Ermenistan'da ve Paşinyan çok güçlü şekilde tekrardan Ermenistan'ın başbakanı seçilmişti. Hatırlayın, beni sıkı takip eden dostlar biliyordur. Anlattıydım sizlere. Bunun bir benzer sürecinin yaşanması için Hankendi içindeki ayrılıkçı daşnaklar Ermenistan içindeki, özellikle başkent Erivan içindeki ayrılıkçı daşnaklarla sıkı fıkı yeni bir darbe. Paşinyan bu sefer darbenin büyüğünü yapmaya çalışacaklar. Aman ha aman. Paşinyan lakabı biliyorsunuz. Türk Nikol, Nikol Paşa. Paşinyan ehven içer, kötünün iyisi bize lazım. Onu korumaya almamız lazım. Korumaya aldık mı acaba? Almışızdır canım. Nikol dur orada dur. Daha Zengezur'a çocuk. Zengezur açalım, ondan sonra nereye gidiyorsan git. Ya da bir yere gitme. Bizim kontrolümüz altında yaşamaya devam et. Ve geçiyorum burnumuzun dibine. Zirtakiler diyarı Yunanistan. Yunanistan'da Fenerbahçeliler Derneği'ne dava. Fenerbahçeliler Derneği kapatılsın davası Yunanistan'da. Hayırdır? Ne oluyor? Yunanistan'da Batı Trakya Türklerine saldırı üstüne saldırı, taciz üstüne taciz, durmuyorlar. Durmayacaklar. Batı Trakya Türklerin haklarını gasp eden açıklamalar ve davalar. Yunanistan Savcılığı Batı Trakya'da geçen sene açılan Fenerbahçeliler Derneği'nin kapatılması için dava açtı. Mesele şu. Batı Trakya Fenerbahçeliler Derneği Yunanistan'ın milli çıkarlarına aykırı. Adamlar Türk ibaresinin geçtiği hiçbir şeyi kabul etmiyorlar. Yunan'ın milli çıkarlarına aykırı diye Batı Trakya Fenerbahçeliler Derneği'ne kapatma davası açtı Yunan savcılığı. Yunanistan milli çıkarlarına aykırı. Neymiş ki bu aykırılık? Az önce dediğim gibi hiçbir Türk birliğini kabul etmiyor Yunanistan. Azınlık hakkı. Bunlarda azınlık hakkı makkı yok. Oysa ki Batı Trakya Türk azınlık hakları uluslararası arenada koruma altındaydı. Ama Yunanistan kaybettiği davalara rağmen ve bu antlaşmalar altında güvence altına alınan Batı Trakya Türklerinin haklarını görmezden geliyor.
Elinden gelen her şeyi yapıyor. Hani özgürlük, hani demokrasi, hani Avrupa? Yok. O onlar için geçerli. Zangoç kafalılar için geçerli. Eğer ki Rumsan, Yunansan, Ermeniysen, işte Almansan, Fransızsan, İngilizsen, Norveçliysen, Hollandalıysan, Danimarkalıysan, Belçikalıysan falan filan hak sana var. Ama Türksen hakkın makkın yok. Türkiye'de olsun, Azerbaycan'da olsun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olsun, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olsun her türlü azınlığın hakları koruma altında ve onlara her türlü imkan veriliyor. Rahat rahat huzurla yaşıyorlar, ticaretini yapıyorlar, işlerini yapıyorlar, okullarına gelip gidiyorlar, dinlerini yaşıyorlar, kimse karışmıyor. Ama ve lakin eğer ki Türksen dünyanın her tarafında sana engeller. Mesele Türk olunca hak hukuk kalmıyor, Türk'ün hakkı guguk diyorlar. Ulan palikaryalar, elbet bir gün bir çılgınlık yapacaksınız. Ondan sonra, ondan sonrası yok. Çorum kamyoncuları, kayıkçılarımız, PUBG gençliği, Niğde hurdacıları, Edirne hurdacıları, daha kimler kimler. Hazır olun. Atina'da, Olympus'un tepesinde kebap yiyecek canım, çay içecek. Orduyu göndermeye gerek yok. Batı Trakya'daki Türk kardeşlerimize selam olsun. Sabır, sabır, sabredin. Elbet bir gün. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demişken buradan da ilgili ve önemli bir haberle devam edeyim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili son aylarda yükselen bir haber var. Anlatıyorum sizlere ara ara. Devletin isminin değişmesi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti isminin Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olması. Ben zaten bunu eskiden beri istiyorum. Videolarda sizlere anlatıyorum, söylüyorum. İnşallah diyorum Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olur diye devamlı surette söylüyordum. Ve Türk devlet haklı bir karar alındı. Bu yavaş yavaş uygulanmaya konulacak gibi duruyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada devletin ismi değişecekse buna halk karar verir ve bu önce yasal çalışmayla meclise gelir, ardından referanduma sunulur, halkın oyuna sunulur denildi. Son 2 gündür Kıbrıs'ta bu olay iyiden iyiye büyüdü. Muhalefet, iktidar, hükümet, Cumhurbaşkanlığı birçok konu bunun etrafında dönüyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar yaptığı açıklamada en üst akıl Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmamızı ifade ediyor. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yönünde ilerliyoruz. Bu olmalı misali bir mesaj verdi. Diyorum ya, Türk devlet haklı bu karar alındı ve uygulanıyor. Türkiye Hulusi Akar Paşa'mız bu noktada söylemi var. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'ın bu yönde açıklaması var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türk Devleti'ne dönüşecektir. Bu bağlamda söylemler, ifadeler var. Ortak alınan kararlar yavaş yavaş uygulanıyor. Ve Kıbrıs'ta Dışişleri Bakanlığı'nın son tahlilde yaptığı açıklama bu mecliste gündeme gelir. Ardından halkın, Kıbrıs Türk halkının onayına önüne konur, referanduma sunulur. Böyle bir şey gelirse biz hazırız. Sonuna kadar Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mührü basarız evelallah.
Çalışmalara, bir ve beraber olmaya devam. Türk dünyası birleşiyor. Türk dünyası daha da büyüyecek, daha da güçlenecek Allah'ın izniyle. Artık Kıbrıs'ta iki devletli çözüm var. Tek yapılı federasyon görüşmeleri yok. Dışarıda tek devlet, içeride iki ayrı. Kıbrıs Rum Federasyonu, Kıbrıs Türk Federasyonu. Bu bitti. Türk devlet haklı, bu bitti dedi. Artık iki devletli çözüm. Kıbrıs Rum Devleti, Kıbrıs Türk Devleti. Özlemen devam. Ve Türkiye Irak'ı allak bullak etti. Elhamdülillah bir gecede aldıkları kararı öyle bir değiştirdik ki yollarını zor buldular. Akılları başlarından gidiyordu. Artık ne gösterdiysek, ne söylediysek, ne anladılar onlar. Bilal FZA ne dediyse o. Dün sizlere demiştim. Tıpış tıpış bu aldıkları karardan vazgeçecekler ve geriye dönecekler demiştim. Ve bugün daha da bir gece geçmeden, 24 saat geçmeden Irak hükümeti geri adım attı. Ne olduydu? Özetten şu sevgili dostlar, dün Türk diyarı Kerkük'te Türkçe kullanımı yasaklanmıştı. Devlet dairelerinde, resmi dairelerde Türkçe kullanımı yasaklandıydı. Ama Arapça, Kürtçe serbest, Türkçe yasak. Türkmen elinde, Türk diyarında bu yapılamaz, uygulanamaz, asla asla buna müsaade etmeyiz demiştim. Halihazırda Türkiye'miz eli her tarafta. Çok şükür Allah'a. Allah devletimize zeval vermesin. Kıbrıs'ta huzur içindeysek, Kıbrıs'ta rahat yatağımıza giriyorsak, daim muzaffer, kahraman Türk orduları sayesinde, Türkiye'miz sayesinde, Irak'ta, Musul'da, Kerkük'te, Tuzhurmatu'da, diğer diğer diyarlarda hepsi Türkiye ne kadar güçlüyse o kadar rahat yataklarına giriyorlar. Irak Başbakanı yaptığı açıklamada Kerkük'te Türkçe kullanımının, devlet dairelerinde Türkçe kullanımının yasaklanmasına ilişkin kararı geri aldıklarını dün akşam duyurdu. Öyle, öyle olacaksınız. Ulan tarihte Irak mı vardı, Suriye mi vardı, o mu vardı, bu mu vardı? Hepsi Türklerin kontrolünde rahat ve huzurla yaşıyorlardı. Sonradan emperyalistler araya girdi. İngiliz'i, osu busu araya girdi. Akıllarına ayrılıkçı fikirleri soktu ve şimdi hepsi zaten burunları pislikten çıkmıyor. Gelin Türkiye ile beraber, büyük Türk devleti ile beraber yürüyün, daha rahat edersiniz. Irak, Suriye, nefes alırsınız. Biz zaten misak-ı milli topraklarımızdan vazgeçmedik. Kerkük, Musul, Tuzhurmatu, Süleymaniye, diğer diğer diyarlar. Elbet ama elbet bir gün geri geleceğiz inşallah. Kerkük'te Türkçenin yasaklanması, Türkçenin kısıtlanması ve anında Türk devletinin müdahalesiyle beraber Irak bir gecede geri adım attı. Artık Türkiye Irak yönetimine nasıl bir şey gösterdiysek <laughs> adamların uykuları kaçtı. <laughs> Hemen alın bu kararı geri, alın. Yoksa bu çılgın Türkleri tutamayız mı demişlerdir. Demişlerdir, demişlerdir. Ankara Antlaşması'yla Musul, Kerkük, Tuzhurmatu, Süleymaniye bu diyarlar Türkiye'nin güvencesi altında. Olası bir demografik yapı değişikliğinde, olası bir farklı girişimde müdahale hakkımız var. Dalaklarından girer, ciğerlerinden, şişhanelerinden çıkarız evelallah.
İran kuzeyinde Barzani, hani diyoruz ya, hani Türkiye böyle kötünün iyisi daha yakın gidiyor. Bak kötünün iyisi. Ama akılları, fikirler hep böyle farklı farklı yerlerde. Hani onlar da neyse. Şimdi bunlar bir zaman sözde referandumla bağımsızlık ilan etmeye hazırlanıyorlardı. Hatırlayın, Bilal FZA sizlere o zaman yine anlatıyordum. Burada böyle konuşuyorduk. Bunlar İsrail'e, Fransa'ya, Amerika'ya çok güvenip referandum yapacağız ve aldığımız kararla bağımsızlığımızı ilan edeceğiz diyorlardı. Ve biz de aynen şöyle dedik. Sınırda tatbikatlar icra ettik. Hadi zıkıyorsa yap. Hadi zıkıyorsa referandumu, bağımsızlığını ilan et dedik. Biz de o zaman Musul, Kerkük, Tuzhurmatı, Süleymaniye diyarlarımıza gelirizin mesajını verdiydik. Tabii bunlar referandumu yaptı, vat vıt. Ondan sonra referandumlarını kimse tanımadı, takmadı. Çünkü sınırda daim muzaffer kahraman Türk orduları hazır ve nazır bekliyorduk. Türk'e rağmen Türk'ün karşısında adım atanlar kendilerine mezarlıkta yer beğensinler. Türkiye'de deprem oldu, Türkiye'de 100 yılın 1000 yılın deprem oldu, Türkler zayıf düştü falan filan düşünenler. O düşüncenizi beyninizden çıkarır, sağ löbünüzü sol löbünüzü ayırır, çöplüklere atarız. Biz Allah'a çok şükür güçlüyüz, çok daha güçlü şekilde ayaktayız. Düşmedik ki ayağa kalkalım. Bizler bir şehit olur bin doğarız. Ama ve lakin doğru bildiğimiz yoldan asla ama asla geri durmayız. Ve dahi ne diyoruz? Kerkük Türktür, Türk kalacak. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.